Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte modsuzSurvival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gidip bir yatalım arkadaşlar, gece oluyor. Sahip köylümüz bakalım değişmiş mi yoksa yine aynı şeyler mi satıyor? Ben şöyle yatalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biz madene ineceğimiz için bugün sizinle biraz maden toplayalım. Kullanalım. Şundan alalım kömür. Şimdi aldık. Şimdi biz iki tane kazmamızı yapalım. Bir tane kazmamızı yapalım. Sonra bir tane küreğimizi yapalım. Lazım olur. Evet. Bir tane kalkanımızı yapalım. Kalkanı şöyle alalım. Sonra ne yapalım? İki tane yaptık. Küreğimizi yaptık. Ha, biraz böyle torç yapalım. Bunlar tamam. Bu tamam. Bu tamam. Şunları da daha bırakalım. Buradan yanımıza alacağımız... Ha, bir tane kılıç yapmayı unutmuşuz. Bir tane şöyle. Şu ekmeği yanımıza alalım. Şöyle kılıcımızı da yapalım. 64 bırakalım. Şu an hazırız arkadaşlar. Şurada zaten şeyimiz vardı arkadaşlar. Girişimiz vardı. Oradan girişimizi yapalım. Şurada büyük madenimiz vardı zaten. Hemen oradan girişimizi yaparız. İyi, tamam. Hava yağmaya başladı. Arkadaşlar hani şuradaki demirleri buradaki demirleri arkadaşlar hatırlayacak olursanız geçen bölüm topladıydık. Ben yanlışla şeyi sildim. Onun ismini siz getirin. Ya kaydı sildim yanlışlıkla. Onun için tekrardan yeniden oluşturdum. Yani bunları o yüzden toplu gözükmüyor. Neyse biz şimdilik bir hemen şöyle bir madene inelim.
Geçen bölüme bayağı bir şeyi CD isteyen olmuş arkadaşlar. CD şimdilik vermeyeceğim. Daha henüz gelişim yapmadığım için. End portalını şeyi bulmadığım için henüz şimdilik seed vermeyeceğim. Hayır, patlama. Tamamdır. Ben bir tane daha taş alalım. Orayı halledeyim. Bir dakika arkadaşlar, şu oyunun parlaklık en sonda, bende fazla ekrandan ötürü gözükmüyor. Böyle iniyoruz da inşallah aşağıda şey buluruz, giriş, güzel bir maden girişi. Şimdilik şöyle düzensiz indim de arkadaşlar. Yavaş yavaş şeyimizi düzeltiriz. Şu an kaçıncı şeydeyiz bakalım. -5'teyiz. Şuradan girişimizi yapalım. Bakalım bulabileceğiz mi madenlere. Şöyle ışıklandırma atalım. Bunların ismi ne diye geçiyormuş? Kırık derin kayrak taşı olarak geçiyormuş. Bunlar da şey çok güzel oluyor arkadaşlar. Madenlerin görünümü bunlar da değiştiği için.
Şimdi hani elimizde İnşallah demir de buluruz arkadaşlar. Demir, kömür. Şimdilik şunları bırakalım da biz devam edelim. Kazma iyi olunca onları da devamlı toplarız daha hızlı bir şekilde. Kızıltaş bulduk. Bu bildiğim kadarıyla -5 ile aralarında şey çıkıyordu. Elmas. Eğer yanlış biliyorsam da yine bir internetten bakarım arkadaşlar yeni sürümde elmasın çıktığı şeye. Kaçıncı seviyede elmas çıktığına. Ona göre de bir yer ayarlar devam ederiz. Lav sesi gibi geliyor ama tam anlamadım nerede olduğunu. Şu an yaklaşıyorum arkadaşlar. O hiçbir şey yok şu anda. Şu an sesler iyi artmaya başladı. Kazmam kırıldı. Dede yok.
Sesler gittikçe yaklaşıyor mu uzaklaşıyor mu tam. O aşağıda da bir şey yok. Kapatalım. Arkadaşlar buralarda bir şey yok. Biz fazla indik. Biz bir 11. seviyeye çıkalım. Oradan bir de maden kazmaya başlayalım. Bari alalım da. Şu anlık bir 31 tane şey bulmuşuz. Demir bulmuşuz. 43 tane o. F3 ile açalım. 11. seviyeye kadar bir gelelim. Burası 10. seviye. Burası 11. Tamam. Şimdi şuradan kazmaya başlayalım. Bizim çıkışımız şurası. 11. seviyeye bakalım şimdi. O aşağı inmenin sebebim arkadaşlar, hani bu büyük vadilere çıkıyor ya, madenlere, şeylere, yeraltı madenlere. Öyle düşündüm, o da öyle değilmiş, devam etmiyormuş. Şöyle devam edelim. Elmas bir iki tane elmas bulsak, hani bir tane bile bulsak şu şekil yaparız. Olmazsa yukarı ben çıkarım. Şeyleri yaparız. Kaç tane balta yap. Balta nereden çıktı? Kazma yaparım, geri geliriz maden için. Aha, dediğim yer burası arkadaşlar.
Altta altın var. Burası işte çok güzel. Benim hani bir diğer planım da arkadaşlar bu şekilde yer bulacaktım. Aynen böyle. Aha, elması da bulduk. Bu dursun şurada bir etrafını bir aydınlatalım. Çok güzel yerler var arkadaşlar buralarda. Planım aynen bu şekilde yer bulup yeraltı şehri kurmaktı. O da birkaç kez aradım bulamadım. Şunun etrafını bir kazalım. Bir tane mi var yoksa? Bir tane var. Şöyle şunu kapatıp şöyle bir fotosunu alalım. Tamamdır. Şimdi kırabiliriz. İlk elmasımızı aldık arkadaşlar. Bir tane de olsa yeter dedi. Alttaki altına ineceğim arkadaşlar. O altını unutmadım. Bunları sonra toplarız. Şuraları aydınlatalım ki arkadaşlar yaratıklar spam olmasın. Altta güzel lapis de var. Allah'tan düştüğüm yerde lav yoktu. Lavları şöyle kapatalım. Bunlar şimdi tek tek geliyor da arkadaşlar hani elimizde verimlilik kazmamız olduğu zaman bunlar daha verimli bir şekilde toplayacağız. Böyle şurası nereye gidiyor? Burası şöyle geliyor.
Şöyle. Şuraya bir çıkalım. Buraları iyi aydınlatalım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı çekmeyelim. Burada tamam. Şunları da alacağım. Devam edelim. Burası tam. Burada bir şey yok. Bir de şu tarafa gidelim. Bir o tarafta ne var bakalım. Bunlarla çok güzel tuzaklar kurulur arkadaşlar. Oo. Bunlar da çok güzel. Burada dursun arkadaşlar. İyi bir yere geldik. Yani Allah'tan o aşağıyı kazmayı bırakmışız da böyle yere geldik. Şuradan şöyle gideceğiz de. İşte 1.18'in gelmesi biraz daha bu avantajlı oldu. En azından böyle biraz daha Minecraft canlanmış oldu. Yani siz bunu benden daha iyi bilirsiniz. Çünkü hani ben uzun zamandır Minecraft'la ilgili video atmıyordum. Şunlara bakalım, şunlar geliyor mu? Aa, yok. Şöyle yapsak mesela. Şunu kırsak gelecek mi?
Şurada kızıl taşımız neredeydi? Bir yerde kızıl taş vardı. Aha, altta lapis var. Lapisleri de alalım. Daha yukarı çıkalım arkadaşlar. Biraz da şu hani ya, üstümüzdekilerini biraz daha derli toplayalım. Burası aklımızda bulunsun. Belki bakarsınız arkadaşlar buraya çok güzel bir plan düşünebiliriz. Hani böyle daha yavaş çıkarken de şöyle aydınlatalım. Şimdi şöyle yavaş yavaş merdivenle çıkalım. Buranın inişini de düzeltiriz arkadaşlar. Güzel bir şeyler yaparız buranın girişine de. Kazma kırılmadan bir yukarı hayırlısıyla çıksaydık. Burada demir var. Şunu işaretleyelim fenerle. Şu yolları şimdilik şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz geniş olsun. İleride buradaki yolları tek tek düzenleriz. Şuraları genişletiriz. Şöyle dışarı çıkalım. İyi aldı, gündüzmüş hava. Şimdi aynen tam şuradan şöyle bir hani kısadan bir merdiven dolaştıralım.
Şöyle mesela çıkacağımız yerlere şöyle şeyleri koyalım. Bakın mesela burada çok güzel. Buraya da girebiliriz. Hepsini yavaş yavaş gelecek bölümde hepsini tek tek halledeceğiz. Şöyle girişini şöyle belirtelim. Tamamdır. Şöyle bakalım bir. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar ev yapımında. Da şey yapılışında mesela böyle merdivenler yaptığımız zaman daha hoş duracak. Şimdi gidip şu biraz daha fırın yapalım. Patateslerimiz büyümedi büyük ihtimalle. Çünkü buradan uzaktaydık. Şunları alırız yani, sıkıntı değil. Şunlarla toplayalım, ekmeğimizi yapalım. Şimdilik bunlar yeter bize, 7 tanesinden fazla fazla çıkar. Şunlar çok güzel bitmiş şimdi. Şöyle demirleri koyalım. Aa, bundan fırında oluyormuş. Çok güzel. Boşa kullanmamış oluruz. Şimdi şunla kömür az bulmuşuz. Şunu atalım. Bir tane demirimizi koyalım. Şuraya bir ufaktan bir çeki düzen veririz. Şöyle kırık taşlar, şunlar şöyle atalım. Şunları şöyle evimizin şu alana koyalım. Büyümüş gibi dursun şimdi. Bunda bu var. Demirlerimiz halloluyor. Şöyle biraz ekmeğimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.